Merhaba Gıggı T V ailesinin muhteşem takipçileri. Bugün sizlerle eğlenceli mi eğlenceli, komik mi komik, muhteşem bir videoyla daha karşınızdayız. Yaramazlık Profesörü'nü çok beğendiniz, çok sevdiniz, severek izlediniz ve biz ikinci bölümünü çekmeye karar verdik. Evet, sevimli mi sevimli, yaramazlık ustası Masal. Evet, sorulara başlayalım mı Masal Hanım? Hazır mıyız?
Başlayalım. Evet.
Tamam, başlayalım. İlk sorumuz. Masal, dört elin olsaydı ne yapardın?
Hı. Ne yapardım? Önce oynayalım.
Dört tane elinle kullanarak oyuncak mı oynardın?
Evet.
Wow, oyuncak oynardım diyor Masal. Evet, gelelim ikinci soruya. Sen çay içiyor musun Masal?
Ya ben su istiyorum.
Su içiyorsun. Peki çay e, güzel bir şey mi, içecek mi?
Evet.
Evet. E, şeker olmasaydı çaya biz ne koyabilirdik?
Şeker.
Ama şeker yok. Başka ne koyulabilir çaya?
Hmm, ve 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 tuz.
Tuz! Masal tuzlu çay içiyor arkadaşlar. Süpersin Masal. Ben bal koymayı tercih ediyorum ama. Şeker olmadığı zamanlar çaya bal koyabiliriz. Tamam mı Masal?
Tamam.
Peki Masalcığım, sen bu e, trafik ışıklarını biliyor musun?
Biliyorum.
Hangi renk trafik ışıkları var mesela?
Yeşil sarı dur demek. Kırmızı hızlanmak demek. Yeşil geçmemek.
Yeşil geç demek.
Aferin Masal'a.
Sarı
Sarı hızlan.
hazır ol demek.
Hazır ol demek.
Kırmızı dur demek.
Kırmızı demek.
Ve süper cevaplarla hızlı bir şekilde programımıza devam ediyoruz arkadaşlar. Evet Masal.
Efendim.
Bu odanın dolusu çocuk olmuş olsa her yerde çocuk var ve hepsi aynı anda ağlamaya başlıyor. Ne olurdu?
Emzik.
Emzik.
Emzik. Emzik.
Bütün ağlayan çocuklara emzik mi verirdin?
Evet.
Sen süpersin Masal.
Evet.
<laughs> Peki Masalcığım, sana güzel bir soru. İnsanlar neden mutlu olurlar?
O yüzden bunlar savaşar, mutlu olurlar.
Müzik çalarsak mı mutlu olurlar?
Evet.
Evet arkadaşlar, insanlar müzik dinleyince mi mutlu oluyorlar yoksa çalınca mı?
Çalınca.
Çalınca mutlu oluyorlarmış. Sadece dinlemek yetmiyor. Çalın arkadaşlar, müzik çalın, gitar, başka piyano, keman.
Bunda.
Bundan. <laughs> Bundan. Çalın arkadaşlar, müzik çalın ve şarkı söyleyin. Tamam mı Masalcığım?
Tamam.
Evet Masalcığım. Ee, bebekler, bebekler neden konuşamaz?
O yüzden onlar süt içerler.
Süt içiyorlar. <laughs> Biberon da içiyorlar sütü.
Biberon düşüyorlar.
Ama neden konuşamıyorlar? Sen konuşuyorsun, ben konuşuyorum, babam konuşuyor. Peki bebekler neden konuşamıyor?
O yüzden
O yüzden konuşamıyorlar.
o yüzden biberon içerler.
Biberon içiyorlar. Evet, bebekler konuşamazlar. Onlar zamanla büyüdükçe konuşmayı öğreniyorlar. Şimdi sadece biberondan süt içiyorlar. Değil mi Masal?
Masal, annen, baban nasıl kahkaha atıyorlar?
Hı.
Önce babanı yap. Nasıl kahkaha atıyor? Nasıl gülüyor baban?
Bilmiyorum.
Ha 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 mı yapıyor? Ne yapıyor?
Ah yapıyor.
Evet, böyle gülüyor işte. <laughs> Babamız böyle gülüyor.
<laughs> Aferin kızıma.
Peki tamam. Çok klişe bir soruya geliyorum sana Masalcığım. Sence annen mi komik, baban mı komik?
Anneanne.
Anneannen mi? Ve beklenmeyen bir cevap arkadaşlar. Masal'ın, evet, sorduğum soru annen mi komik, baban mı komikti? Masal anneannem komik cevabını verdi. Masal anneannesini daha komik buluyor Masal.
Masala alkış.
Evet, biz komik değiliz.
Onu çok seviyorum.
Onu çok seviyorum diyor. Anneanneye bay bay o zaman. Biz izlemeye devam et anneanne.
Evet. Ay anne.
Peki Masalcığım, annenle babanla beraber neler yapmayı seviyorsun?
Hmm, bir
Hayır, aktivite olarak annenle babanla zaman geçiriyorsun ya, neler yapmayı seviyorsun?
Oynama.
Oynamak. Evet, sürekli Masal annesiyle babasıyla oyun oynuyor. Değil mi Masal? Süpersin. Peki gelelim son soruya. Peynirden yapılmış bir evde mi yaşamak isterdin yoksa çikolatadan yapılmış bir evde mi yaşamak isterdin?
Çikolata.
Çikolata diyor. Neden?
Ay tamam, çok seviyorum.
Masal çikolatayı çok seviyor. Sıkıldığın zamanlarda yiyecek misin?
Evet.
E sonra ne olacak peki?
Ben burada paylaşıyorum.
Ev yıkıldı. Duvarları hep yedin.
Evet.
Ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Ay, ama güneşten erir zaten. Biz kışın yaza kadar o evi yiyip bitirelim, tamam mı Masal?
Tamam.
Süpersin Masal. Çok teşekkür ediyorum sana bu cevaplar için. Niloya hoşça kalın yapın. Babaya hoşça kalın yapın.
Hoşça kal.
Tospik hadi. Hoşça kalın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.
Hoşça kal. Hoşça kal. Hoşça kal.